Tayyip Bey geldiğinde en düşük emekli maaşını çeken amcam, teyzem gidiyordu buradaki sarraftan o maaşla 8 çeyrek altın alıyordu. Şimdi 2 çeyrek altın alamıyor. 16 bin lira emekli maaşı, 11 bin lira çeyrek altın, 1,5 çeyrek altın alıyor. Yani gelmese, emekliye ilişmese, bıraksa rahmetli Ecevit'in son verdiği emekli maaşı gibi emekli maaşı verse, bugün en düşük emekli maaşı 75-80 bin lira olacak. Ama bugün 16.400 lira veriyorlar. Asgari ücret zaten genel ücret olmuş. Tayyip Erdoğan geldiğinde 7 çeyrek altın alıyordu asgari ücret. Bugün onu bulsan 77 bin lira. Ama bugün asgari ücret 22 bin lira. Ayrıca 1 kilo buğday satıp 1 kilo mazot alınan günlerden 6 kilo buğday satıp 1 kilo mazot alınabilen günlere geldik. 1 kilo pamuk satıp 2,5 kilo mazot alınan günlerden 2,5 kilo pamuk satıp 1 kilo mazot alınan günlere geldik. Hal böyle olunca bu memleketin beli doğrulur mu? Çiftçinin yaş ortalaması 30'dan 58'e çıkmış. Her 3 genç çiftçiden ikisi asgari ücretle bir iş bulursam ekmem, dikmem, giderim ben bu köyden diyor. İşte her şeyde bir beka sorunu icat edenlerin esas bu memleketin beka sorununu görmeleri lazım. Böyle olunca gıda enflasyonunda dünya ortalamasının 7 katına çıkıyoruz. Erdoğan ülkeyi ilk geldiğinde hatırlayın, bu ülke iyi yönetilmiyor diyordu. Hatta rahmetli Ecevit'e diyordu ki ölünce mi bırakacaksın bir adam diyordu. Senin diyordu ki yürüyemiyorsun diyordu. Ölünce mi bırakacaksın diyordu. Hatta Necmettin Erbakan hocasına dahi yaş yetmiş, iş bitmiş diyordu. Şimdi o Erbakan'ın yaşına geldi. O rahmetli Ecevit'in yaşına geldi. Biz onun o günkü yaşlarındayız. Ama onun yaptığı kabalığı, onun yaptığı saygısızlığı ona söylemeyiz. Ölümle işimiz yok. Allah sıhhat versin, uzun ömür versin. Ama bıktık artık, yakamızdan da düşüversin. Yakamızdan da düşüversin.
İlk geldiğinde ne diyordu? Ülkeyi şirket yönetir gibi yöneteceğim. Yaptı mı? Vallahi yaptı. Sözünü tuttu. 2018'de Cumhurbaşkanı oldu. Bir kabine açıkladı. Sağlık Bakanı'nın özel hastaneler zinciri var. Turizm Bakanı'nın oteller ve seyahat acenteleri zinciri var. Diğer taraftan Milli Eğitim Bakanı'nın özel okullar zinciri var. Gerçekten 2018'den sonra memleketi şirket yönetir gibi yönetmeye başladı. Şirketinin adını biliyor musunuz? Kadaş, Kara Düzen Anonim Şirketi. AK Parti'nin kara düzeni. Kadaş, Kara Düzen Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı, şahsı tabii kim olacak? Şahsım Yönetim Kurulu Başkanıyım diyor. Sermayesi verginin %89'unu topladığı bu meydan. Bu ülkede dolaylı vergi, yani zengin fakir ayırmayan vergi %68. Yani elektrik, su, telefon, gıda, giyim hepsinden alınan dolaylı vergi %68. Fabrikatör de aynı vergiyi veriyor elektriğe, mazota ya da giyime. Kapısındaki bekçi de en düşük maaşı alan işçi de aynı vergiyi veriyor. %68. %21 gelir vergileri, yani maaşınızı çekerken çekmeden ödediğiniz vergi. Toplamı %89. Teyze vallahi öyle. %68 dolaylı vergi, %21 maaşı çekmeden ödediğim vergi, %89. O kadar holdinglerin, büyük şirketlerin, ihracatçıların, ithalatçıların, hizmet sektörünün kazancından verdiği vergi %11. %89 vermemesi, az vermesi gerekenlerden, %11 gerçekten kazanç elde edenlerden. İşte bu kara düzenin sermayesi budur. AK Parti'nin kara düzeninin sermayesi budur. Gelir vergisine yılda 12 maaşın 3'ünü verenlerdir bu sistemin sermayesi. Eskiden iş bulana sorarsın. Ne kadar maaş? Maaş normal ama 12 ayda 4'te ikramiye var, 16 maaş derdi. Şimdi öyle şeyler kalmadı ama 12 maaşın 3'ünü artan vergi dilimlerine kurban ediyoruz. Yılda 12 maaşın 3 tanesi devlete gidiyor, cebinize bile girmeden. O yüzden bu sistemin sermayesi garibanın alın teridir. Emeklinin yıllarca döktüğü göz nurudur. Nasırlaşmış ellerindeki alamadığı hakkıdır emeklinin, bu kara düzenin sermayesi. Bu kara düzende biri zengin, biri fakir. Biri güvende, biri güvende değil. Bu kara düzende zengin en iyi sağlık hizmetini alır özel hastanede. 5 yıldızlı otel gibi. Gariban telefon başında randevu bekler. Gider saatlerce orada bekler. İlaç almaya gider, onu ödemez. Efendim farkını burada vereceksin. Yüzdesi maaştan kesilecek. Öbür sefere bilmem ne eklenecek. Öbür yandan zenginin çocuğunu evin bahçesinden servis alır götürür. Öbürü sabahın karanlığında devlet okuluna yürür. Birinin çocuğu en iyi eğitimi alırken öbürünün çocuğu hayata kapatamayacağı kadar bir farkla arkadan başlar. İşte net olarak söylüyorum. Zonguldak'tan net olarak söylüyorum. Tayyip Bey gidiyor bizim belediyelere çöküyor ya. Gidiyor şirketlere çöküyor ya. Nereyi bulursa çöküyor ya. İktidara gelince AK Parti'nin kara düzenine Kadaş'a çökeceğiz hep beraber milletimizle. Kadaş'a çökeceğiz. Bu kara düzeni hep beraber bitireceğiz. Var mısınız? Var mısınız? Yukarı mahalle. Kimse ses etmesin, şunları bir duyayım. Var mısınız?